Bir prizma kesilerek, şekilde gösterildiği gibi kesilerek X, Y, Z parçalarına ayrılıyor. Bununla ilgili X'in yere yaptığı basınç en büyüktür. Öncelikle katı cisimlerde basınç, eğer katı cismimiz düzgünse HDG'dir. O halde düzgünse diye karşılaştırabiliriz. Burada X, Y, Z parçalarının tamamı düzgün değil. Z düzgün sadece. Eğer X de düzgün olsaydı, bu şekilde olsaydı Z ile X'in basıncı eşit olacaktı. Öz kütle ve yükseklikte eşit çünkü. Ama X'in fazlalığı var. X'in basıncı daha büyüktür bu nedenle. Y'ye baktığımızda ise Y de bu şekilde düzgün olsaydı onun da basıncı eşit olacaktı. Ama bu sefer Y'de de şuradaki kısım kadar eksik var. Yani basınç olarak X'in basıncı en büyükken sonra Z sonra Y şeklinde sıralanacaktır. Birinci yargımız doğru oldu. İkinci yargıda Y'nin dayanıklılığı X ve Z'ninkinden büyüktür. Dayanıklılık bu durumda kastedilen kendi ağırlığına karşı dayanıklılık taban alanına düşen yükle ilgili bir kavram. Dikkat edilirse Y'nin taban alanı genişken üzerine düşen ağırlık oranca diğerlerinden daha azdır. Yani örneğin Y bu şekilde düzgün olsaydı Y ve Z'nin dayanıklılığı eşitti ama Y'de şu anda eksik bir ağırlık var. Oranca Y'ye daha az ağırlık düşüyor. X'e ise en büyük düşüyor. O zaman Y'nin dayanıklılığı en büyüktür diyebiliriz. Y'nin yere uyguladığı basınç kuvveti X ve Z'den büyüktür. Basınç kuvvetimiz bu cisimlerin ağırlığı. Şekil olarak her ne kadar Y büyük gözüküyor olsa da bu bilgi bize verilmedi. Yani hangisinin hacmi daha büyük, hangisinin daha küçük verilmedi. Örneğin şekilde Z cismi de belki de şöylece daha büyükçe bir cisimdi. O halde ağırlığı karşılaştıramadığıma göre Y'nin uyguladığı basınç kuvvetinin en büyük olduğunu söyleyemeyiz. Kesin değildir. 1 ve 2 C seçeneği doğru cevap olur.